Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz karşınızdayım. Uzun bir bakım molası bekledikten sonra nihayet Eylül güncellemesi oyuna geldi. Şimdi ise sırada etkinlik tanıtımlarımız var arkadaşlar. Etkinliklerimiz sıra sıra oyuna gelecek. Gelmeden önce de ben de size bunları detaylı olarak aktarmaya çalışacağım. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üyesi destekleri de ücretsiz bir şekilde Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya geçiş yapıyorum. Düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak hazine sandığı etkinliğini tanıtacağım arkadaşlar. Ama onun öncesinde hemen partner hesabımıza geçiş yapmadan önce şuradan şampiyon iki ligine yükseldik. Buradan hemen hızlı, hızlı bir şekilde bonuslarımızı dağıtalım. Kemiksiz dört yüz yirmi dört madalyamız geldi bonus. Şimdi bonusları dağıtacağız. yirmi bir yıldızla Serhat birinci sırada, tebrik ediyoruz. doksan beş bonus madalya. İkinci sırada yine yorgunum Selim. Üçüncü sırada T C G Anadolu Alp. Dördüncü sırada Kadir. Beşinci sırada Kestane Ali. Altıncı sırada Üzül Mavi. Yedide Jack Sparrow. Sekizde Tavşan. Dokuzda Arçura. Onda ben. On birde Cenk Ömer. Şampiyon iki ligine yükselerek on bir kişiye doksan beş bonus madalyamızı yapıştırıp geçtik arkadaşlar. Hemen bunları dağıtıyorum. Klan arkadaşlarımın ellerine, kollarına, emeklerine sağlık. İnşallah bir diğer lig Şampiyon bir ligine yükselmek dileğiyle diyerek hemen partner hesabımıza hızlı bir geçiş yapalım. Çok oyunculu üslere saldırıp binaları yok ederek gizli hazineyi bul. Saldırı sırasında muhtemel hazine noktalarından yalnızca birinden sandık çıkar. Sayaç sıfırlanan kadar toplam en fazla üç sandık alınabilir. Herkesin aklında şu soru vardı. Abi sandık etkinliğinde efsane ligde olanlar ne yapacak diye. Demiştim sınırlı olacak diye. üç tane sandıkla sınırlı arkadaşlar. Sandıkları açarak ender ödül kazanma şansını yakala. Şimdi efsanevi sandıktan kostüm bile çıkma şansı var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, kahraman ekipmanı çıkma şansı var. Sizde olmayan bir ekipman çıkma şansı var. Onun haricinde dört farklı sandığımız var. Sıradan, destansı, efsanevi, diğeri neydi onu da hatırlayacağım. Ee, açacağız zaten. Sandık açılımı da yapacağız. Hemen bir eşleşme bulayım ben. Sandıkları da göstereyim size. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela bu köyde ordu kampının bir tanesinde sandık işareti var. Böyle yanarlı dönerli gösteriyor. Labo-, e, laboratuvarda var.
Bir tane daha sandık işareti var orada. Sonra en üstte bir tane de okçu kulesi var. Bu üçünde sandık işareti var. Şuradan kral atsak buradaki ikisini alırız. Şuradan da kraliçeyi atalım. Sandıkları alalım. Oo bak direkt sandığı buldum, gördün mü? İlk binada sandığı bulunca <laughs> direkt vurur vurmaz sandığı buldum. Şimdi teslim ol diyeyim. Direkt ilk tek attım. Sandığı bulduk. Ödülünü al diyor bakın şimdi. Ödülümüzü alıyoruz. Sandığımız geliyor. Şimdi sıradan olarak görünüyor. Dokundukça değişebiliyor. Bak ender oldu. Sıradan ender, destansı, efsanevi. Ender oldu. Pardon, ender zaten. Ender olarak ender olarak açıyoruz. İçinden bir milyon yüz yetmiş bin altın çıktı. Bir tane daha sandık bulalım. İlkine tek at dedim. Bakalım buna tek atacak mıyım? Tüh, bunu bulamadım. Altın madeninde mi? Evet, altın madeninde çıktı. Geriden diğerine açmaya gerek yok. Yine ödül al diyoruz. Sıradan olarak geldi. Bir çekiç vurdum kafasına, sıradan olarak devam ediyor. Bir çekiç daha vurdum, yine sıradan. Bir çekiç daha vurdum. Sıradan olarak açıldı. Ama sıradan sandıktan gittik eğitim atıştırmalığı çıkarttık. Üf. yirmi dakika süresince veya en fazla on savaş boyunca tüm birlikleri, büyüleri ve kuşatma makinelerini anında eğiten hızlı atıştırmalık. Sandıklardan efsane düğü ödüller de çıkıyor ya. Kostüm çıkıyor, dekor çıkıyor. Yani ben dekor hastasıyım arkadaşlar normalde. Dekor çıkarsa var ya, el olmayan ilk çıkan dekorlar var. Oyunun ilk açıldığındaki dekorlar var. Ejderha, ejderha heykeli falan var. Onlar falan çıkarsa, denk gelirse şansımıza mükemmel olur. Koleksiyoncular için muhteşem bir etkinlik. Bakalım ne kadar şansımız yaver gidecek bu etkinlikte. Son sandığımızı da açalım. Sonrasında ekstradan partner özelliğimizi kullanarak, e, sizlere sandıklarında sıradan, e, ender, destansı, efsanevi onlardan da açayım size. Ödül al diyorum yine. Şöyle çat. Sıradan. İnşallah partner hesabımdaki gibi şanssız olmam. Ana hesabımda efsanevi açmak istiyorum. Çat. Başkent altını çıktı bin seksen adet.
Şimdi destansıya döndü. Destansı olarak açıldı. Klan başkenti, klan evi duvarları olarak e, görsel geldi. Sıradan olarak açılıyor. Nihayet efsanevi sandığı bulmayı başardım arkadaşlar. Sizlere bir tane de efsanevi sandık göstermek istedim. Hadi bakayım ne çıkacak. Vurdum çekici kafasına. Alev topu çıktı. Kahraman ekipmanı çıkarttık. Tek attım yine. Ama bayağı uğraştım efsanevi sandığı bulana kadar. Bakalım etkinlik yarın aktif olduğunda bizim ana köyümüze ne çıkacak? Onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hatta iki köyde de çekebilirim. Totalde altı e, sandık açarız. Hatta bağış hesabına da açabilirim. Totalde dokuz tane sandık açabilirim yarın. Bakalım şansımıza. Bize gelen ilk bilgiye göre kırk sekiz saatte bir yenilenecek diyorlardı arkadaşlar ama şimdi partner hesabıma baktığımda yirmi dört saat galiba. E, İnşallah yirmi dört saattir. kırk sekiz saat çok uzun bir süre. Hazine Avı etkinliğinin tanıtımının da sonuna geldik arkadaşlar. Arka plana detaylı bir tanıtım videosu gelsin mi? Onu da shorts olarak yapabilirim. Ee, bir etkinliğimiz daha olacak. O da on dördünde görünüyordu sanırım. Güncelleme takvimini paylaşmıştım. otuz bir Ağustos'ta onu da izlerseniz. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Etkinlik takvimlerini ayın son günü paylaşıyorum. Diğer ay neler gelecekse hepsinin tarihi detayları o takvim videomda oluyor. O videolarımı da kaçırmayın. Bu videoluk bu kadar. iki saniye izleyip like atarak hem kanalımda videoya destek olabilirsiniz. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üyesi destekliğe de Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Play a slow.